Merhaba arkadaşlar. Orta, orta düzey çizimlerimizin iki, ilk videosu ile beraberiz. Ee, ilk olarak üst yüzeye bir çizim açıyoruz. Bu alt tarafta görmüş olduğumuz bloğu çizerek başlıyoruz. Profil komutuyla yani ölçülere dikkat etmeden aşağı yukarı benzeyecek şekilde e, şeklimizi çiziyoruz. Tamam. Şimdi ölçülendirme işlemine geçelim. Yüksekliğimiz otuzmuş. otuz milimetre değerini girdik. Ardından genişliğimiz de otuzmuş. Onun için o değerimizi de girdik. Bu aşağıya içeri doğru taşıdık. Ardından genişliğimiz altı. Uzunluğumuz ise on olacak şekilde ölçülendirme işlemini tamamlıyoruz. Finish sketch diyoruz. Ardından extrude ediyoruz. altmış milimetre. Apply'a tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi gövde kısmını çizmiş olduk. Şimdi chamfer komutuyla on milimetre uzunluğunda ve kırk beş derece açıyla iki tane chamfer atıyoruz. Şimdi delikleri çizeceğiz. Onun için sketch bölümünden, e, yüzeye çizim açıyoruz. E, toplam uzunluğumuz altmıştı. İki delik arası uzaklık ise otuzmuş. Bir deliğin çapı ise onmuş. Biz, e, ilk olarak on milimetre aşağı inelim. Ardından, e, otuz ikisi arası mesafe. O zaman sağda on beş, solda on beş kalıyor. E, yarı çapımız da beş olduğu için, e, sağa doğru beş milimetre bir referans çizgisi daha çizelim. Ardından çapı on olacak şekilde dairemizi çizelim. Sketch Settings'ten Fixed Text Height on Screen dersek, e, ekranı büyütüp küçülttüğümüzde ölçülendirmeler de aynı şekilde büyüyüp küçülür. E, şimdi bu deliğin aynısından aynı hizada olacak şekilde karşıya da çiziyoruz. Çapı on olacak. E, Rapid Dimension komutuyla iki daire arası uzaklık otuz olacak şekilde çizimimizi tamamlıyoruz. Extrude komutu ve apply diyerek, e, çıkartma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ardından üst yüzeye çizim açıyoruz. E, on beş ikisi arası uzaklık, yedi buçuk yedi buçuk da kendi kalınlıkları, toplam otuz. on onda, e, kırdığımız, e, pahların uzunluğu olunca demek ki köşeden, e, bizim çizeceğimiz, e, yapıya beş milimetrelik bir mesafe varmış. Onu çizdikten sonra rectangle komutuyla genişliği yedi buçuk, uzunluğu yirmi dört olacak şekilde dikdörtgenimizi çiziyoruz. Ardından, e, yirmi milimetre sola, on milimetrede yuk-, yani aslında burada bir önemi yok çünkü bunu aynalamak için kullanacağız. Çizdiğimiz şekli referans düzlemi üzerinde aynalıyoruz. Sonra fazlalıkları trimliyoruz. Finish sketch diyoruz ve extrude komutuyla yüksekliği yirmi dört olacak şekilde extrude işlemini gerçekleştiriyoruz. Ardından radiuslarımız, e, olacak. Edge blend komutuyla on iki milimetre olacak şekilde radiuslarımızı veriyoruz. Şimdi hole komutuyla da, e, delik delme işlemi gerçekleştireceğiz. E, deliğimizin çapı on iki olacak. Tam orta noktayı bir referans point atadık. Şimdi bu noktadan çapı on iki olacak şekilde simple, basit olacak şekilde deliğimizi atadık. Ve view komutundan, e, show and hide'dan sketchleri gizledik ve gördüğümüz gibi şeklimizi çizmiş olduk. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.